Hürmete bol kalpler gördük biz. Edebi arşa değen yürekler. Elleri birbirine değerken titreyenler. Sulh ede ede kavga edenler. Ne yazılırsa yazılsın alnına, sevenler gördük. Üstüne bir de şükür edenler. Tarihini birlikte yazanlar gördük. Beş vakit duasına amin diyenler gördük. Aşkın saadetini vefada gördük. Benim ceddim bakışına bakışı kurban olandı. Davasını, dünyasını feda edendi. Ettik. Gördüklerimizi sandıklarımıza kurban ettik.